Tamam, bugün sizlerle birlikte kardeşimle ilk videom hapishaneden kaçış olacak.
Neredesin kız?
Ablam şimdi e, kolay diyelim.
Ben de kolay seçtim. Merhabalar. Çok konuşmayacağım ablam dedi.
<laughs> Çünkü kendisi biraz ayıp şeyler diyor da. Şimdi ilk baş bir dakika.
Ne dediğini o biliyor.
Buradan çıkıyoruz değil mi?
Gel gel.
Buradan geçiyoruz.
Gel kız abla.
Kardeşim bu arada oynamış da ben bilmiyorum. Buraya kaç kere dokunacağız? Bir kere mi? Heh.
Bir kere dokunacağım kız.
Kardeşim oynuyor bu arada. Ben çok oynamıyorum.
Buraya bir sürü dokunacağım.
Bir. E, neden açılmadı? İkinci, üç. Ha.
Ay be düştüm. Burada bir tane parkur var, gel gel.
Hmm.
Parkur. Buraya geçmeye çalışıyorum. Aşağıda dikenler var.
Tamam. Arkadaşlar şimdi şöyle geçecekmişiz. Şu anda yanımda söylüyor yani çok fazla konuşmuyor.
Düğmeye bas.
Tamam. Geç hadi.
Aa, düştüm.
Düştü.
Düştüm. <laughs> Hadi lan.
Minemiz düştü. Bu arada <laughs> bu arada ses geliyorsa kusura bakmayın.
Ana teklediler beni ya. Aa gitti la.
Ana.
Aa gitti la. Bekle beni.
Arkadaşlar şimdi kardeşimi bekliyoruz.
Geçemiyorum bir türlü.
<laughs>
Bunların gözünden tekliyorlar beni.
Arkadaşlar yeni bu arada şeyler gelmiş herhal. Kardeşim söyledi yani böyle değilmiş.
Ay yeni şeyler geliyor. Ben şöyle dedim kendime.
Ve oyunumuz kasıyor. Bu arada bu video yayınlandığında yeni video e, gelecek arkadaşlar. Bunu da söyleyeyim.
Neredesin ha?
Evet.
Buradayım bak. Düğmeye başlayacağız bu arada.
Burada hangi düğmeye basacağız?
Şu.
Aa, beni yakalayacak. Yakalayacak beni. Yakalayacak beni.
Çabuk düğmeye bas. O tarafa git, düğmeye bas.
Kardeşim.
Ben gidiyorum.
<laughs> Yaka yakalansam ne olacak?
Yakalayacaklar şeyini yapmadı.
Ay yüzüm patladı arkadaşlar.
Düğme, düğme var, o şeyin görmeden hemen başlayacaksın. Sonra da merdivenlerden yukarı çıkacaksın.
Şuraya mı basacağız? Basam.
Ben başı bak basacağım zaten öldüğünde mi öldüğünde zaten o basılıktır.
Aa, kaçıyorum, kaçıyorum, kaçıyorum.
Tamam. Bir de boru var.
Tamam bir dakika.
Oradan üstüne çıkacaksın.
Nereye çıkacağız?
O e buraya o yakalayamaz seni.
Buraya mı?
Bak yakala.
Lan!
Allah şeyini yapmasın düştü.
Oradan görünmez blok var zannettim. Allah kahretsin, yokmuş.
Görünmez blok yok. Or oraya atlayacaksın. O dur, dur diyor.
Hmm.
Gidiyor.
As- aslında ben izliyordum yani böyle hapishanede kaçışları. Ama unuttum yani artık çok oynamadığımız için.
Bak buradan yavaşlama geç.
Burada ne yapacağız? Böyle mi zıplayacağız?
Atlayacaksın. Bak böyle atlayacaksın.
Anam düştüm.
Ananı sikeyim, ben de düştüm.
Aa, küfür kullanmıyoruz.
Tamam öyle değil. Ağzından kaçtı.
Tamam.
Bismillah. Ağzından.
Arkadaşlar <laughs> kardeşimi bekliyorum da geldi mi?
Geldim.
Ha.
Hı hı.
Ah!
Abla gitti. Sen yokmuşsun.
Arkadaşlar en iyisi biz bilmiyorum ablam.
Abi sen yokmuşsun.
Yeni başladım ya.
Bismillah.
Arkadaşlar en iyisi ben buraya geçeyim geliyorum. Arkadaşlar ben geçtim de benim aşağıda kaldı bu sefer. Gel hadi kuzucuk.
Ben nokmuşum la.
Harbi.
Ağzına şimdi yine.
Yine düştü.
Abla yine ağzından kaç ya bu.
Aa. Şuradaki çarpıya basın.
O öyle kalsın.
Evet. Bu arada arkadaşlar yan yana diyenler için e, biz şöyle biraz uzak mesafede şeydeyiz.
Yaparım ben onu. Yaptım ben onu, götürdüm abla.
Tamam.
Ben nokmuşum ha.
Lan.
Ne?
Arkaya oha. Bu arada ben e, deltalıyım arkadaşlar.
Evet bak.
Onu da ilk baştan söyleyeyim size.
Hadi.
Geliyor fındık.
Geliyorum. Geliyor, geliyor. Adamlar geliyor, gel. Bak buradan aşağı gidiyor.
<laughs> Adamlar mı?
Buradan aşağı gidiyor.
Buradan aşağı nereye gideceğiz şimdi? Buraya mı?
Bak. Böyle hop.
Hı. Aa lan. Orada şey var. Bir, bunu mu?
Kürek kürek küreye
Tamam.
aldın ya. Bak, bak şurayı aç.
Evet.
Bak. Bu tür şeyleri aç.
Bu mu?
Evet o. Bak bunu aç.
Aa, burasının birisi şeyi çekmemiş.
Değil mi? Bak. Gel buraya. Kaz, kazacağım. Dokunup kazıyor.
Aa çok güzelmiş lan. Harbi çok.
Geldik.
Arkadaşlar kardeşim gitti, ben kaldım. Daha yeni basamamıştım şükür. Burada parkur var. Geçeriz.
Biliyor ablam burayı.
Parkurlar kolay da. De parkur parkurlar değişti mi?
Ablam biliyor burayı. E, evet demişti.
Lan! Hızlı geçim derken şu oldu.
Hı hı, kırılıyor.
Ay yarasalara bak.
Gel.
Burası böyle miydi, değişmiş mi?
Demiş, demişti artık burası.
Hmm, güzel.
Bu, burada top var. Bu toprağa değmeyeceksin yoksa ölürsün. Deliklere gidelim.
Aa geliyor.
Evet, eve geldi, eve.
Meşaleyi alacağız mı?
Öldüm.
Meşaleyi de al alacağız mı bu arada?
Alamıyor o meşaleyi öyle yüzsüz.
Hmm.
Bak, en öteye git.
Geliyor.
Ha, gel, koş.
Buradan şöyle geçeceğiz.
Deliğe geri git. Geliyor. Geliyor.
Güzel.
Gördün mü geldi.
Buradan merdivenden yukarı çıkacağız değil mi?
Evet. Burada bir tane adam var. Bir tane boşluk var. Al sen burayı biliyormuş. Abla burayı biliyor.
Bu arada hani böyle sesler çıkıyor ya. Abla sen burayı biliyormuşsun gibi. Böyle çıkıyor bazen. Onların arkadaşlar benim nedense tabletimin böyle bir özelliği oldu. Geri zekalılık.
Kovalıyor beni.
Yani geri zekalılık gibi bir şey tablet oldu. Yani tablete böyle şey oldu. Yani kardeşim.
Oo, dur dedi.
<clears throat>
Dur dedi abla ya. Hayır.
Bakın böyle sesler çıkıyor bazen.
Bismillah.
Yani sıkıntı bir değil arkadaşlar böyle.
Hadi düşürdüm abla de. Gel hadi bekliyorum seni.
Geldim kuzucuk.
Gel. Bak buradan buraya geçiyorsun. Düğmeye basıyorsun yukarı çıkıyor. Orada bir abla Abla burada.
Evet. Ama tam değil. Lan kafanın üstüne çıktım.
Gel.
Burada ne yapacağız?
Abla bak burada düğme var ya. Enerji içeceğiz, sarı yerlerde de zıplayacaksın.
Bu ne? Bu ne? Aa ne güzel bir yere böyle bir şey geldi. Çok güzel.
İşte bak içeceği içeceksin.
Böyle geçerim ben.
Dokunacaksın. İçeceği içeceksin. Şu an ne oluyor biliyor musun? Bu sarı yerlerden atlayacaksın.
Hmm.
Ve parkur.
Böyle mi?
Eybe eybe gittim bile. Düşüyorsun bu arada.
Şu... Ya çok zor.
Sarı yerlerde atlayacaksın. Sarı yerlerde. Sarı yerlerde atlayacaksın abla.
Lan sarı yerlerde atlıyorum zaten.
Tamam o zaman. Yana kaydırma da düşme. Bak ben de düştüm, yana kaydırdım.
Ya.
Bak. Yana kaydırma işte oyunu. Yana başın düşersin.
Ama niye ben? Niye de niye? Ee, şimdi de geçeceğiz arkadaşlar artık.
Bak.
Hadi, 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 hadi.
Ben de düştüm bu arada. Şimdi ya. Şimdi ya. Ay ay ben düştüm.
Düşür mü?
Düştüm. Yana kaydırdım çünkü.
Bu arada kardeşim TikTok'tan eybe kelimesi öğrendi de siz böyle bir kelime duydunuz mu? Ben anlamadım.
Ey be maymun iş.
Lan geçtim. O arkadaşlar daha yeni sesi duydunuz mu?
Dur bekle. O işte osuruyor.
Lan tövbe.
Osuruyor. <laughs> Dur.
Geliyor minnak. Kardeşim yine düştü arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar ben geri kalanını biliyorum. Evet geldi kardeşim. Kendisi konuşmak istemiyormuş. Ve e, arkadaşlar hani daha böyle ses çıkartıyordu ya, onu komik olsun diye yapmış. Yani gerçek sesi o değildi. Hem de biraz hasta kardeşim.
<coughs>
Evet sesi duydunuz. Buraya basacağız. Ben geri kalanını biliyorum. Geri kalanını çünkü nedense biliyorum. Ee, biraz durdurduk. Videoyu çok fazla durdurduk.
Çünkü babam geldi. Değil mi?
Hmm.
Gel hadi bekliyorum.
Hadi gel. Şimdi arkadaşlar tekrar konuşmayacak. Artık e, konuşsa da bile e, komiğine giden şeyi yapmayacak sesi. Evet buradan burayı da biliyorum. Şu şeyler içiyor mu hala?
Hı hı.
Ana lan lan gidiyorum. <laughs>
Hadi gel. Gel abla.
Evet.
Düştü.
Evet düştü kardeş.
İnşallah bir, bir şey, bir şey söyleyebilir miyim? Arkadaşlar bir tane hikaye. Hani burada sinir olduğumuz adam vardı ya. Arkadaşlar ablam izin verdi bir şey söylememe.
Hı hı.
Şimdi biz buraya geç, geçiyorduk az kalsın. Bir tane oyunu kazanmış polis şerefsiz geldi.
<laughs>
Öldürüyor öldürüyor, geçmemize izin vermedi. En son biz de çıktık değil mi?
Aha. Şerefsiz.
Şey şey şey. <laughs>
Evet.
Geçemedim bir türlü. Dur bekle beni.
Burayı da biliyorum burada. Şöyle. Ay düştüm.
Ama abla ben ne yaparmışım bu videoyu.
Bekle.
Yapmıyor iyi bana. Bak iyi hocam.
Ya sabahtan beri şu kızı <laughs> bekliyorum.
Tata. Jack.
Tövbe tövbe.
Jack. <laughs>
Yani ben çok fazla oynamadığım için her şey, yani çok fazla bir şey bilmiyorum.
Ben biliyorum ama.
Yallah.
Çok fazla oynuyordum ben eskiden.
Evet.
O için ben aklımı kullandım. O yüzden. Ama bak geldim.
Ee, arkadaşlar böyle şarj alıp almıyor tablet. Kusura bakmayın. <sighs> Bir dakika. Evet arkadaşlar şimdi e, şunu açmayı unuttuk.
Bakın. Abla yapma.
Evet.
Bak şimdi küstüm bak.
Neden küstün?
Çünkü ben de ayağıma sertçe vurdum. Bak.
Ne?
Geç. Merdivene çıkmış.
Şimdi geçeceğiz arkadaşlar. Tamam. Şimdi geçelim arkadaşlar. Kardeşim nedense çok konuşmayacağım diyor. Hep. Konuşmayı pek sevmeyen kişi yani.
Bekliyorum ama.
Hemen evet. Belinay zor kısmına geldik. Zor kısmına ablam. Burayı geçemiyor bak kardeşim. Burayı hayatta geçemiyor yani. Bana hep gösterirdi çünkü Allah kahretsin. <laughs> Ben düştüm. Bismillah. Başladık. Başladık Brawl Stars'a.
Başladık Brawl Stars'a, mega kutu açtık, altın yolla.
Ay. Tosbik, tosbik canım arkadaşım. <laughs> Hadi. Hadi. <laughs> Çok zor.
Sinir oldum.
Arkadaşlar üçüncü denemeden sonra bitti. Uçuyoruz. Toz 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 big toz big canım arkadaşım. Ee, merhabalar merhabalar merhabalar. Ben iki dakika şuradan geçeyim kardeş.
Bir dakika. Geliyorum.
<laughs> Geliyor kardeş. Bak bana bir şey atma. Gel gel çabuk gel. Aa, aa, aa.
Tosi, tosi, canım arkadaş.
Kahretsin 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 kahretsin. Tava vuruyor bana tava. Al.
Geldim geldim.
Canım tık.
Lan aşırı zor.
Geliyor benim de.
Öldürdüm. Ve çıkanlara bak. İşte gidiyorum. Bir şey demeden, arkamı dönmeden şikayet.
Şey demeden geliyorum burada. Gel hadi gel.
Hadi geliyorum. Kardeş efendi geçmiş. <laughs> Hadi geçelim. Olmadı. Şuradan. Hadi, hadi, hadi. Geçtim.
Bu arada cantık.
Geçtim. Abi ben Belinay gibi geçmiyorum bir de. Ben şöyle şöyle geçiyorum. Belinay yine de bok gibi geçti yani. Hayır.
Git.
Geldim. Gel. Oo, burası neresi?
Geldik.
Geçelim.
Burası kolay deme.
Yani.
Ben de alacağım.
Ay, birisi düştü. Ben yapıp gelim.
Aldım.
Bir dakika. Evet arkadaşlar yaptım.
Sıçtığımız yere geldik.
Oo, bayağı zor burası. Savaş başladı.
Sıra ben geçeceğim. Ama ben sıkıştım.
Lan niye olmuyor?
Misafir kabul olmaz.
Yaptık. Bak. Arkadaşlar video bu kadardı. Bay bay.